Murat Özsoy'la Şarzzz.
Fenomen Türk'te Murat Özsoy'la şarj başladı. Gün içinde bitirmiş olduğunuz pilleri şarj edip sizi evinize full şarjla yollamak gibi niyetimiz var. Şarkılarımız var, türkülerimiz var, biraz da muhabbetimiz var. Fenomen Türk'te şarjdasınız.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Evet, Fenomen Türk'te şarjda her zaman olduğu gibi genç girişimci kardeşlerimizin önünü açmak adına bir e, köşemiz var. Yine girişimci bir dostumuzu ağırlıyoruz. Doğan Mert Saatçı kardeşim, hoş geldiniz.
Hoş gördüm, merhaba.
Çok enteresan bir meslekle karşımızdasın.
Hı hı.
Çok enteresan bir e, sektör diyelim artık, bu ne demekse.
Evet, sektördür.
Ayaklı güneş enerjisi paneli sistemleri.
Ü evet. Aynen öyle.
Ayaklı derken
Ayaklı şöyle insan.
yani insanların üzerine güneş enerjisi paneli mi giydiriyorsunuz teknik olarak?
<chuckles> Aynen öyle. B boş gezen insanların, boş gezenin boş kal Aynen, Eminönü'nde özellikle.
Taksim Meydanı'nda, Sul Eminönü özellikle ve bunun, bunun karşılığında para mı ödüyorsunuz insanlara?
Sultanahmet. Aynen öyle.
E güzel.
<chuckles> Gezdikleri kadar.
<laughs> Boş duracağına elektrik üret.
Ne kadar elektrik üretirlerse sırtındaki güneş panellerinden altta bir akü sistemimiz var.
E çok güzel.
O
Ya bak, o kadar çok boş insan var ki şu an. Geziyor, Taksim'de geziyor adam. Eminönü'nde dolanıyor. Elleri cebinde dolaşıyor mesela. İşsiz güçsüz.
He, hem parayı şey yapıyor.
Hem para kazanıyor şu anda bu sistemle, hem de elektrik üreterek ülke ekonomisine bir faydası oluyor.
Aynen, dolaşmaya da devam edebilir.
Çok güzel. Peki bu sırtına taktığımız kocaman bu güneş panelleriyle bu adam pişmiyor mu ya? Onun...
Ya, o onun bir özel bir kıyafetimiz var pişmemesi adına.
Ha. Yani pişik oluyor diyelim. Pişmese de pişik oluyor biraz.
Diyelim. <chuckles> Aynen.
Çünkü özel kıyafet de olsa bununla gezilmez yani, güneşi cayır cayır üstüne çekiyorsun.
Gezilmez, gezilmez.
Ee, peki mesela bir evin standart günlük elektriğini e, karşılamak için kaç tane boş gezenin boş kalfasını e, sırtında elektrik paneliyle Taksim Meydanı'nda dolaştırmak lazım?
Yaklaşık dört kişinin günde ortalama altı saat yürümesi güneşte, sabah gün doğumundan itibaren yeterli oluyor.
<laughs> Vay be. Ya tertemiz bir enerji bulmuşsun ya.
Allah razı olsun.
Gerçekten tertemiz bir enerji.
Eyvallah abi.
Hem boş insanları e, hayatta hayata kazandırmak adına, değil mi?
Gaye. Evet.
Yani boş boş geziyor, gidecek birine saracak.
Aynen.
Birinin başına bela olacak. Sırtına verirsin paneli. Peki tamam, bu adam elektriği üretti üretti. Neresinde depoluyor bu elektriği? Yani bu bir tarafında durmuyor herhalde.
Kıyafetin panelin arkasında tam kıyafetin sırt kısmına denk gelecek bir akü sistemimiz var. Bu akü panele bağlı.
Tamam, dolduruyor.
Sonra bizim bir belediyemiz var. Eee, kurduğumuz bir belediye tarafı var. Orada gidip aküyü boşaltıp
Ha, gidiyorsunuz belediyeye satıyorsunuz bu elektriği.
Aynen, enerji satıyoruz.
Vallahi bravo ya.
Eğer boş gezenler varsa Doğan Mert Saatçı'ya, eee <chuckles>
Evet, boş gezmeyin. E, ayaklı güneş enerjisi paneli olup bari bir işe yarayın diyebiliriz. Çok güzel.
Aynen öyle.
Bravo, tebrik ediyorum. Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la Özsoy'la Şarzzz.
Fenomen Türk'te Murat Özsoy'la şarjdasınız. Bir salı akşamı, salı akşamlarından bir salı akşamı. Acaba bir salı akşamını daha nasıl eğlenceli, renkli hale getirebiliriz diye düşünüyoruz. Geçtiğimiz günlerde diyelim artık, bir anda çünkü iklim değişir gibi oldu. Bu kar tatili, bu bir küçük pandemi gibi bir şey oldu benim için.
Hı hı. <chuckles> Evet.
Ee, insanlar bir anda kar yağınca şaşırdılar.
Hı hı.
Sokaklar, İstanbul'da özellikle yollar kapandı falan. Bir anda bir kar tatiline girdik.
Evet.
Eskiden böyle kar yağdığı zaman bir heyecan vardı. Şu anda gerçekten bir pandemi süreci gibi bir mağduriyet süreci yaşadık yani.
Hı hı.
Ve ben bu süreçte bir şey öğrendim ilişkilere dair.
Nedir?
Ee, nasıl ki geçtiğimiz günlerde ben burada bir ilişki literatürüne bir kelime eklemiştim. Tak buddy diye.
Doğru.
Tak buddy, yanlış anlaşılmasın. Tak buddy.
Takbadi hatırlıyorum.
Neydi tak buddy'miz? Bizi bir genç çiftimiz bizi ilham, değil mi?
İzmir'den aynen.
İzmir'den bir genç çiftimiz, bir haberdi bu.
Doğru. Çocukluk arkadaşları takılar için evleniyor.
Evet. Takı takılsın düğünde diye evlenmişler. Biz buna tak buddy adını koyduk.
<chuckles>
Modern bir isim verdik. Ben şu an literatüre yeni bir buddy ekliyorum müsaadenizle.
Hımm.
Kar buddy.
Evet.
Karlı günlerde ee, bir battaniyenin altında beraber sıcak bir çay içeceğim diye yıllarca ilişki sürdüremem kardeşim.
Beraber.
Çekemem yani.
<laughs>
Çünkü bu kar bir kere yağacak. Yani şimdi bir yıllık bir ilişkinin e, ne, nelerine katlanmak zorundasın bir düşün.
Ya.
E İstanbul gibi bir yerde dört gün kar yağıyor ya.
Değil mi ya?
Ya ben dört gün bu romantizmi yaşayacağım diye bir yıl her şeye katlanamam kardeşim.
O yüzden
Ben bunu öğrendim. Bundan sonra kar buddy diye bir kavram ortaya atıyorum.
Hı hı.
Ee, ilgilenenler olur tabii ki. İlgilenmeyenler olur.
Evet.
Bunu e, sevenler olur, sevmeyenler olur.
Aynen.
İlla bir şey yaşamak zorunda falan değiliz. Karda amacımız e, battaniyenin altında sıcak çikolata içmek.
Aynen, dışarı pencereden o kar yağarken oraya bakmak.
O kadar.
Üzerimizde battaniye tertemiz.
Arada bir çıkarız, bir hava alırız. Belki bir karda anlam yaparız. İki tane kar topu atarız ki bir gün olabiliyor işte İstanbul gibi bir yerde.
Aynen. Aynen.
Ama ben bunun için e, bir adamın ya da bir kadının işte ilişki kim ne, ne arıyorsa o onun her şeyini çekmeye değmez diye düşünüyorum.
Ha. Şu dört gün için.
Ee, evet. <laughs> Çünkü romantizm geldi mesela karda şimdi. Bana bir geldi. Kar geldiği zaman bir romantik bir hava estiriyor. E yalnızsın abi, taksi gelmez.
Evet.
Ya onu bırak, kurye bile gelmiyor kardeşim. İ- İnsan yüzü görmeyi özledim ya.
Evet, evet.
İnsan yüzü görmeyi özledim. Artık kar bir tatil değil bir mağduriyete dönüştü. Umarım e, o kadar yağmaz. Tamam, kar yağsın, İstanbul güzel istedik ama bu kadar da bir mağduriyet yaşamak istemezdim. E, ama bundan sonrası için hazırlıklıyım. Bundan sonrası için kendime bir kar body bulacağım. Meteoroloji uyardığı anda hemen kendime bir kar body yapıp hazırlanacağım.
Direkt.
Ve karın o zaman keyfini çıkaracağım.
Evet.
Bir daha böyle yakalanmam. Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Fenomen Türk'te Murat Özsoy'la şarj devam ediyor. Salı akşamı bitik pilleri şarj etmeye devam ediyoruz biz de. Şimdi birazcık da dünya gündeminden haberler diyelim. Doğan Mert Saatçı karşımızda, buyurun.
Japonya'da bir restoran internette kötü yorum yapan müşterileri bulup dövenlere altı yüz altmış iki dolar para vereceğini açıklamış. yüz bin yen ediyor.
Mükemmel.
Evet.
Çok iyi fikir.
Dünyanın en iyi fikri.
Yani Türkiye'de de böyle bir şey var. Ben mesela bazen bakıyorum bu yemek sipariş ettiğimiz platformların e, yorumlarına.
Hı hı.
İyi mi yemek, kötü mü yemek diye. Orada çok enteresan böyle kavgalar görüyorum. Birbirlerine girmişler. Adam demiş ki şu kadar saatte geldi, işte soğuk geldi, berbattı. Hemen altında restorandan bir yetkili yorum yazmış. Ve böyle bu e, küfürleşmelere kadar gitmiş.
Aynen öyle.
Çözülmeyen bir sıkıntı bu yani, enteresan.
Denk geliyorum.
Ee, tabii şimdi geçen gün, geçtiğimiz günlerdeki gibi iklim koşullarında haklı olan taraf burada e, biraz restoran sahipleri olabiliyor.
Hımm. Evet, bazen.
Yani işte yirmi dakikada niye gelmedi falan diyorsun. Dize kadar kar var yani.
Nasıl gelsin abi ya?
O adam da insan neyle getirecek?
Ayıp.
Ee, ama bir yandan da işte bazen e, yemeklerde de sorun oluyor. Bazen yemek siparişi verenler de haklı oluyor. Japonlar çözmüş bu işi.
Direkt döverek çözmüşler yani.
Japonlar direkt kötü yorum yazanı, yazanı bulup dövüyorlar ve e, döven kişiye de para veriyorlar.
<chuckles>
Ee, bizim için de enteresan bir iş bence e, alanı açılabiliyor.
Nasıl?
Japonya'ya gidip mesela yemek söyleyip beğenmeyelim, kendimizi dövdürelim, altı yüz kırk dolar para bize kalsın.
Dövelim. A! <laughs>
Hemen aklıma gelen bir fikir. Ya dolar deyince bizim kafa çalışıyor abi.
Aynen.
Girişimcilik, girişimcilik damarlarımızda var. Dolar deyince kafa çalışıyor.
Doğru.
Çok enteresan. Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Ve şimdi Fenomen Türk'te yine haberler diyelim. Doğan Mersaç'ı buraya getirelim. Koşa koşa geldi. Elinde bir e, zarfla. Daha demin haber okumuştum diyor ama sürpriz.
<chuckles> Ne sürprizi?
Bugün Doğan Mersaç'ın doğum günüymüş. Ya happy birthday diyoruz Doğan Mersaç'ya.
Ya, evet. Evet, evet, sağ ol.
Evet, bir sürpriz yaşattım kendisine.
Mersi.
E, kaç oldun?
Tam da haber.
Kaç oldun şu anda?
yirmi sekiz.
yirmi sekiz yaşına girdin ha.
Ha, beklemiyordun ha.
Vay be. yirmi sekiz yıl neyi yanlış yaptın diye sorayım hemen sana.
Neyi yaptım yanlış?
Neyi yanlış yaptın yirmi sekiz yıl? Var mı yirmi sekiz yılda her yıl yaptığım bir yanlış var mı ya?
Çok şey ya.
Kendini bildim bileli yaptığım bir yanlış var mı?
Emm, çok anlatıyor.
Ya benim var biliyor musun? Ben de, bende de var mesela böyle şeyler.
Harbi.
Ya bir insan bu yaşına kadar her sene aynı hatayı yapar mı ya?
Yapmayana kadar işte devam demek.
Bak bugün senin için yeni bir gün.
Evet.
Bazı hatalarını, en azından hepsini değil, bazı hatalarını bundan sonra yapmayacağım diyebilirsin mesela.
Evet, öyle diyorum zaten.
Yeni bir gün, ee, daha ömründe vakit de var yani.
Aynen.
Yani şuradan dışarı çıkıp bir şey altında kalmazsan, vidanjör altında kalmazsan <laughs> her şey olabilir yani bu ülkede, dikkat etmek lazım.
<chuckles> E, aynen.
Ama güzel güzel yaşlardasın.
Yeni bir yılda. Evet.
Ee, hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Tebrik ediyoruz Doğan Mersaçı'yı.
Teşekkürler.
Bütün Fenomen Türk dinleyicileri adına da kendisine, Doğan Mersaçı kardeşimize uzun ömürler, mutlu, güzel bir yaş diliyoruz.
İnşallah.
Şarj devam ediyor.
Teşekkür.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Peki doğum günü çocuğu olarak sana sormak istiyorum. Bugün madem doğum günün, e, şimdiye kadar aldığın en güzel doğum günü hediyesi neydi?
Hı. Emm, şey aldım. Aslında uzaktan kumandalı araba almıştım. <chuckles> Evet, çok seviyorum ya.
Vallahi. Kim aldı sana onu?
Eee, amcam almıştı.
Ya kaç yaşındaydın?
Eee, on iki falan herhâlde. on bir on iki.
Amcan Türkiye'de mi yaşıyor?
Türkiye'de.
Ha. Ya bir de yurt dışından gene hediyeler olurdu böyle bana.
Değil mi?
Ya benim eniştem gümrükçüydü mesela. Gümrükte çalışıyordu.
Hımm.
Gerçi bu da çok büyük yalan gibi geliyor ha kulağa. Artık gümrükte çalışmak o kadar böyle şey gibi ya, parfüm satmaya çalışıyorlar insanlar böyle geliyor.
<laughs> <laughs>
Abi yanlış anlama, eniştem gümrükte çalışıyordu. Elimde parfümler var abi. beş bin lira normalde, ben sana yedi yüze bırakacağım abi diyen dayılarımız.
Aynen. Ayağı düşüyor, aynen.
Yani eniştem gümrükte gerçekten çalışıyordu. Ve bana doğum günlerinde böyle günlerde e, enteresan oyuncaklar getiriyordu. Uzaktan kumandalı arabada bunlardan bir tanesiydi.
Ha, çok özeniyordum ya.
Gerçekten. Ya sende ama varmış sonuçta yani.
Ha, yaptım.
Peki kablolu muydu?
Yok yok, hiç kablosuz.
Ya kablosuz olan çok güzel bir teknoloji ya.
O çok iyiydi ya.
Önceden peşinde koşturuyorduk onların.
Ha.
Ya şu anda neler neler çıkabilir. Teknoloji ne kadar gelişti. Ama çocukların oyuncağı yani elle tutulur.
Hımm.
Ne bileyim gözle görülür. Bir oyuncağı artık e, gereksinimi yok gibi yani.
Yok ki.
Telefon ekranı, tablet ekranı ve orada kullandıklarından Sanal oyuncaklar yani.
Evet. Evet, oyunda bir şey alırsın şu anki mesela on yaşındaki birine oyun kredisi satın alırsın sallıyorum yani.
Evet. Ya halbuki o uzaktan kumandalı arabayı alıp böyle mahallede onu yürütecek.
Değil mi? Havalı havalı ha ha.
Evet. Onu nerede sürerim diye koştura koştura bir yer bulmak, ters döndüğü zaman çevirmek falan.
Aynen.
Ya bunu özlemediniz mi ya?
Çok özledim ya.
Çocuklar bunu yaşamadılar ya.
Evet.
Bu çocuklar bunu yaşamadılar. Biz hepsini yaşadık mesela.
Aynen.
Misket bile oynadım ya ben.
Tabii canım, böyle hilesi milesi var.
Dede miyiz be kardeşim biz?
Şöyle tutuyordum falan.
Tasolar vardı, taso vardı mesela.
<chuckles> He.
Bunları oynadık. İnsanlar birbirlerini köktüler böyle. Kökme derlerdi buna.
Aynen.
Ama şimdiki nesil enteresan. Biz demek ki şanslıyız. Sen de son şanslı nesillerden bir tanesisin bence.
Evet. Ben çok mutluyum bunlara denk geldiğim için yani.
Arada bir yerdesin.
Ucuz atlattım, evet.
Ee, yirmi sekiz yaşına girmişsin. Arada bir yerde kalmışsın.
Hıı.
Güzel bir zaman e, yakaladın ama.
Evet.
Güzel bir zamanı yakaladın.
Aynen öyle.
Çağ değişiyor. Enteresan günler geliyor. Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Ve Fenomen Türk'te devre arası saat on dokuz olduğuna göre bir saat daha buradayız. Nasıl gidiyor şarjımız?
Harika gidiyor, enerjik gidiyor.
Şu anda bence biz dinleyenlerin şarjı e, gün içinde bitti çünkü yüzde yirmiye falan düştü okuldan, işte o streste falan.
Hımm.
Şu anda altmış seviyelerine ulaştırdık. Saat on dokuzdan yirmiye kadar buradayız.
Aynen.
yüzde doksan beş gibi doldurup evlerine yollarız ben bu, bu dinleyiciyi.
Bence de öyle.
Bence yollarız.
Bence de.
Şarj şarkılarla, türkülerle devam ediyor.
Murat Özsoy'la
Türkiye'de cep telefonuyla yapılan ilk alo'nun üzerinden otuz bir yıl geçmiş.
Vay be.
İlk alo.
otuz bir yıl önce bambaşka bir hayat vardı.
Evet.
otuz bir yıl önce.
Bana daha şey geliyor, sanki yüz yıl önceymiş gibi geliyor yani.
Yok, ben mesela cep telefonlarının ilk çıkışına şahit oldum.
He.
Kontörlü hatların çıkışına şahit oldum.
Tamam.
Ama benim için cep telefonu gerçekten otuz bir yılda o kadar çok değiştirmiş ki dünyayı.
Değil mi?
Onu görüyoruz yani.
Bir düşünün. Doğru.
Önceden mesela telefon yokken ne yapıyorduk? İnsanlar nasıl konuşuyor, nasıl buluşuyor? Aklımız almıyor.
Evet.
Telefon çıktığında da çok böyle değişik çağlar atlattık. Mesela e, ergenken özellikle ilişki e, dediğimiz şey, yani bir kız arkadaşım varken o zaman cep telefonu pahalı bir hizmet yani.
Hımm.
Kontörüm var ama işte dünyanın parası. Hatta annenden babandan parası alıyorsun.
Evet.
Çağrı atma diye bir şey vardı.
Ha, doğru.
Mesela ben sana çağrı attım, sen bana niye atmadın?
Evet.
Hani bir çağrı atma seni özledim anlamına geliyordu. İki çağrı atma seni seviyorum falan, böyle bir şey geliştirmiştik.
Aynen.
Yani bir e, dumanla iletişim gibi bir şeydi.
<laughs> Aynen.
Bedava iletişim. Niye çağrı attın, niye atmadın falan. Sonra ödemeli arama çıktı.
Tabii, ödemeli çok önemli.
Ya ödemeli arıyorduk ya gerçekten.
<chuckles>
Ödemeli arama diye bir şey çıktı. Ondan sonra M M S, M M S'ler çıktı mesela.
Adı da çok garip ya. <chuckles> En sevdiğim.
S M S'ten M M S'e. M M S daha çok böyle kontöre kıyan adamın on iki kontör harcamış ayı gönderiyor böyle.
<chuckles>
Oyuncak ayı resmi gönderiyor.
<laughs>
O da bir ilişki profiliydi.
Aynen.
Nerelere geldik şu an?
Değil mi? otuz yılda neler değişti.
Nerelere geldik? Çatır çutur video izliyoruz. Neredeyse artık V R'la M R'la birbirimize dokunur gibi olacağız yani.
Evet.
Cep telefonu teknolojisi neleri değiştirdi otuz bir yılda? Vay be.
Ya.
Vay be. Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Peki cep telefonu olmadan önce biz ilişkiyi nasıl yaşıyorduk? Ben bu soruyu kendime soruyorum. Ergenlik zamanlarımda daha cep telefonum yokken hatırlıyorum.
Ee, bir kız arkadaşım vardı.
Hı hı.
Yani neyse o zaman için kız arkadaşın anlamı benim için öyle bir şey. Telefonunu almıştım. Ev telefonu tabii ki.
Tabii.
E tabii ki sadece belli saatlerde arayabilirim. Hatta ben aramaya e, çekiniyordum çünkü annesi babası açar diye. O arıyordu beni aradığı zaman.
Evet.
Ben de böyle koştur koştur her telefona koşardım yani. Acaba beni mi arıyor, annem babam açmasın diye. Ve sonra mesela bir plan yapardık. Hadi gel cumartesi günü şu hamburgercide buluşalım mesela diyeceğiz.
He.
Oraya gidersin ve kızı beklemeye başlarsın.
Gelecek mi?
Gelecek mi, ailesinden izin alabildi mi, başına bir şey mi geldi, beni mi işletti, ekildim mi?
Trafikte mi kaldı?
Korkunç bir şeydi ya. İnsanlar birbirine nasıl güveniyorlarmış ya. Bak cep telefonu demek ki bizim güvenimizi de azalttı.
Ya. Çok.
Bir yerde biriyle buluşacaksın, buluşacaksın. beş dakikada bir geldim mi, geliyor musun? beş dakika oradayım, on dakika oradayım.
E, canlı konum at, aynen.
Canlı konum atanlar. Lan oğlum cep telefonu yokken demek ki biz birbirimize güveniyorduk.
<laughs>
Ya bir yere gidiyordun mesela, kız gelecek diye bekliyorsun. Arasan arayamazsın, öyle bir telefon şansı yok. Kız da dışarıda.
Evet.
Evden arasan ulaşamazsın.
Hı hı.
Ee, hiç gelmeyeceğini ne zaman anlıyorduk mesela? O çok zor bir karardı.
Yarım.
Mesela yarım saat bekledik diyelim.
He.
Oğlum tam giderim, kız gelir. Ya da bir saat sonra beklerim, bir saat daha gelmez.
Bilemez.
Yani orada enteresan bir kumar oynamak zorunda kalıyorduk. Benim başıma bir kere geldi. Ben bir kere bekledim. Bir kız geldi. E, chatte tanışmıştık kızla. O zaman chat vardı ya, bu işte mIRC falan bir şeyler.
He. Evet, evet.
Tanışmıştık. Kızla Kadıköy iskelesinde buluşacağız. Bekledim. Biri geldi. Umarım o değildir dedim. <laughs> Çünkü chatte gördüğüm şeyle karşımdaki şey bambaşkaydı. Umarım o değildir dedim. Bir saat emin olmak için bekledim.
Ya.
Bir saat bekledim, bekledim, bekledim. Baktım gitmiyor. Baktım oymuş.
<chuckles> Yavaş yavaş ısın.
<laughs> ee, ben uzadım.
Evet.
Ben uzadım. Cep telefonu yokken böyle bir e, zamandı. Vay be, günler ne çabuk geçiyor. Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la Özsoy'la Şarzzz.
Fenomen Türk'te yirmi beş Şubat Salı akşamı, salılardan bir salı. Ama acaba tarihte yirmi beş Şubat'ın daha anlamlı bir önemi var mıymış acaba Doğan Mersaç'ın doğum günü olması dışında?
yirmi beş Şubat bin dokuz yüz altmış dörtte Muhammed Ali Miami Beach, Florida'daki maçta Sonny Liston'ı yenerek ağır siklet boks şampiyonu olmuş.
Vay be. Vay be.
bin dokuz yüz altmış dört.
Bak Muhammed Ali sporcu gibi sporcudur kardeşim.
Gerçekten öyle.
Gerçekten dünyada boks diye bir şey varsa, hatırlanıyorsa, gençler hala bak hiç görmedikleri, dövüşünü bile izlemedikleri bir adam düşün.
Aynen. Evet.
Şu anda YouTube'da belki ya da Instagram'da bir iki tane müzikli klipini, klibini izlemişlerdir yani Muhammed Ali'nin.
Evet.
Yalandan işte e, kelebek gibi uçar, arı gibi sokarım dediği bir, evet onu görmüşlerdir yazısını falan.
Mottosu.
Kimse de bir canlı izlemedi. Çok eskilerde kaldı artık bunlar ama nasıl bir sporcuysa hala boks deyince akla gelen bir isim yani.
İlk isimlerden biri. Aynen öyle.
Bak bir de Mike Tyson vardı. Yok işte birinin kulağını ısırdı bilmem ne, iyice pis etti kendini.
Falan.
En sonunda gitti YouTuber'la yalandan bir dövüş yaptı falan. Oradan işte emekliliği çıkardı falan derken bir ona bak, bir Muhammed Ali'ye bak.
Ne kadar ayıp. Aynen. Evet.
Muhammed Ali gerçekten e, sporcu gibi sporcudur. Allah'tan rahmet diliyoruz kendisine.
Evet.
Büyük bir sporcuydu Muhammed Ali. Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Muhammed Ali gibi örnek sporcu çok az var ya.
Genelde sporcuların, yani belki de varsa da biz örnek almıyoruz.
Evet.
Yani sporcuların örnek aldığımız tipi hergele olanlarını <laughs> seviyoruz biz.
Evet, genelde öyle.
Yani Lambo ile Lamborghini ile gezsin, ne bileyim yanında en güzel mankenler olsun falan, bunları örnek alıyoruz.
Hımm.
Baksana abi, Türkiye'deki çocuk on dört on beş yaş grubunun ya da on beş yaş altı çocukların, erkek çocukların yüzde yetmişi falan Icardi gibi şu an.
Aynen öyle. Tip olarak.
Saçları sarı, kısa kesmişler saçları, Icardi olmuşlar.
Aynen öyle.
Icardi dediğin kim ya?
Kim abi?
Oğlum kim? Wanda Nara diye birini bulmuş. Allah'ını seversen evleniyor musunuz, boşanıyor musunuz, ayrılıyor musunuz, aldatıyor musunuz, ne yapıyorsanız yapın ya.
<chuckles>
Oğlum gençler bunları örnek alıyor yani.
Ne kadar ayıp. Evet.
Sporcu dediğin zaman bak Muhammed Ali efendiliğiyle olsun, duruşuyla olsun yani bu.
Naim Süleymanoğlu mesela.
Ha mesela ya bu tiplerden değil artık biz genelde hergele tiplerden hoşlanıyoruz bence.
Mesela. Aynen.
Ee, ne bileyim Neymar. Tipe bak.
Messi. <laughs>
Tipe bak, mahalle çocuğu ya, sinyalci gibi bir adam ya.
<laughs>
Ama bakıyorsun işte mankenlerle bilmem nelerle altın takılar, büyük arabalar falan böyle bir hale geldi yani.
Aynen.
Şimdi kimse mütevazi bir adamı sevmiyor artık.
Evet, sevmiyorlar.
Çağ gösteriş çağına döndü yani.
Maalesef, maalesef.
Vay enteresan ya. O yüzden Muhammed Ali gibi e, sporcuların değerini bilmek lazım varsa şu anda. Bak Fenerbahçe'de mesela altyapıdan bir çocuk çıkmış.
Ha.
E, Yusuf.
Bilmiyorum, takip etmiyorum.
Geçenlerde ben denk geldim Avrupa maçında. Efendi pırlanta gibi bir çocuk, inşallah bozmaz kendini. Genelde sporcularımız e, biraz böyle palazlanınca havalara modlara girerler.
Hımm. Evet.
Tabii yetişme tarzları da çok önemli.
Önemli, evet.
Yani mesela bir Arda Güler'le Arda Turan aynı etkiyi yapmadı. Biri Bayrampaşa'da, biri İzmir'den. O yüzden aynı şey olmadı ama e, umarım e, örnek alacağımız sporcuları iyi seçeriz.
<chuckles> Evet.
Yani bir Muhammed Ali gelmiyor artık bu dünyaya.
Aynen, ona örnek alalım.
Neyse, şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la Özsoy'la Şarzzz.
Ve Fenomen Türk'te salı akşamını yedik ya. Pazartesi salı derken çarşambaya bağladık işi. Haftanın ortasına geldik neredeyse. Bugünlük bu kadar. Yarın akşam yine on sekizden yirmiye kadar tam da trafik saatinde trafik çilenize iyi gelecek bir şeyler yapacağız. Yarın yine burada olun. Şarj bitti.
Murat Özsoy'la.